Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar lokmalık havuç tatlısı yaptım arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. Arkadaşlar 5 adet havucumuzun güzel rendeledik. Bu yapacağımız havuç topları ve üzerine 1 su bardağı toz şekerimizle en az bir 10 dakika kadar pişireceğiz. Arkadaşlar 5 adet havucumuzu 1 su bardağı şekerimizle yaklaşık bir 10 dakika kadar pişirdik. Ben bir çay bardağı da su koydum ve şu an soğuması için kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, soğuyan havuçlarımızı kabımıza alıyoruz. Bir paket petibör, yarım su bardağı Hindistan cevizi ile güzel bir şekilde yoğuracağız arkadaşlar. Ben şunları şöyle bir koyayım. Eldivenlerimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yoğurmaya başladım. Bu şekilde yoğurduktan sonra havuç toplarımızı kendiniz, yani benimkiler şey lokmalık olmasını istediğim için biraz küçük yapacağım. Bu şekilde. Çok besleyici, çok sağlıklı. Bu şekilde top yapıp tabağımıza koyuyoruz. Bir tane daha göstereyim. Ondan sonra ben bütün tepsiyi yaptıktan sonra birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, havuç toplarımız bitti. Bu şekilde. En son rötuşları yapıyorum. Arkadaşlar benim sizden küçük küçük ricalarım var. Eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, videomu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünlerde hepimiz evdeyiz. Bu da çok besleyici bir tatlı ve de hafif bir tatlı. Denemeniz gerekiyor. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde de. Yani lokmalık havuç toplar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.